Zafer'e çek.
Herkese merhaba. Bugün Zafer bir şey istedi. Ne istedin Zafer?
Az önce yaptığımızın aynısını istiyorum. <laughs>
Az önce yaptığımızın aynısını çok istedi.
Evet.
Biz de yapalım dedik.
Söyle ne istediğini söyle şimdi.
Ne istiyordun Zafer?
Ee, şunun bir önemi var.
Neyin önemi vardı? Neyin önemiydi o?
Bak onlar bilir bak.
Bunu biz şu an yaptık.
Türkiye'de onlar var ya. Heh, onlar bilir. Bu bu bu. Yeşil.
Yuvarlaklarını.
Yeşil olur.
Şimdi yine yapacağız eğlenceli.
Neyse. Evet, Zafer çok <laughs> heyecanlı. Birazcık da şımardı. Çok istedi. Biz de tekrar yapalım dedik. Suyun önemiydi değil mi Zafer? Ama öyle şımarmıyorduk değil mi?
Evet, geldi.
Şımardı.
Zafer tekrarını yapmak istedi.
Evet.
Görmek istiyormuş. Az önce anlatmıştık videoda elimizden geldiğince. Şimdi bu suyu bu kadar dolduruyoruz. Yani zaten bilenler bilir mutlaka da. Hani ben sadece göstermek istiyorum tekrar tekrar.
Evet. Şöyle tutalım.
Bu çakmağımız çok tehlikeli bir şey. Yani çocuklarımızın kullanmaması gereken bir şey. Değil mi Zafer? Bu tehlikeli bir şey. Bunu kullanmamamız gerekiyor. Ben sadece göstermek için. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Şöyle çekelim ki daha iyi görünsün.
Evet, burada ateş de çok tehlikeli.
Oo, yere düşüyor.
Evet.
Oo.
Bak buraya kadar yanmıyor. Görüyor musun babacığım?
Evet, yanmıyor Zafer.
Hı hı. Senin için yaptım bunu ha. Bunu zaten biz yapmıştık az önce.
Evet, şurada örneği var.
Zafer bir daha bir daha bir daha deyince kıramadık. Yine yaptık.
İyi, bu, ben buna şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Hiç görmediğim bir şeydi.
Evet.
Allah her şeyi insanlara göre yaratmış kızım. Suyu, ateşi, her şeyi anladın mı? Her şey bizim ihtiyacımız. Ama her şeyi güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Yanıyor. Babacığım benim.
İsrafı önlememiz gerekiyor. Şu an e, su kuraklık var şu an mesela. Sularımızı çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Her şey bizim için. O yüzden biz de bunların kıymetini bilelim. Ona göre davranalım inşallah. Tamam mı?
Mesela şuralarında hep şey olmuş, siyahlık.
Evet.
Ama bunlar hemen çıkıyor.
Aynen. Bunu böyle yaptığın zaman çıkıyor. Zaten ta- damladığı yerde tahta olduğu için bir şey olmaz. Ama su olmamış olsaydı bu bir şekilde yanardı. Bunun altına geçerdi. Ve bunu da yakabilirdi.
Evet.
Çünkü o zaman da ne olurdu? Allah korusun yangın çıkardı. Değil mi babacığım?
Ve biz de burada YouTube kanalımızda
Hemen de suyu suyla söndürürdük.
Suyla söndürürdük ama su olmasaydı nasıl söndürecektik?
en son videomuzu çeker çekerdik.
Söndüremez. Ya da ne yapabilirdik? Mont atardık üzerine. Bir şey örtmeye çalışırdık. Çünkü
Biliyorum.
Islak bez.
Musluğu açardık.
Islak bez.
yine su lazım. <laughs>
Islak bez olsaydı tabii su gerekiyor her türlü.
Yani.
Yani su varsa hayat vardır, öyle diyelim.
Ya işte dünyada yaratılış diye bir şey var. Her şey bizim için yaratılmış kızım. Her şey bizim için yaratılmış. Hadi bay bay yapın. Kapatıyorum. Ama öyle değil babacığım lütfen.
Çok şımarıyor.
Bye bye.
Ya olur. Olur öyle şeyler. Benim oğlum dört yaşında, kızım da on yaşında. İnşallah nice dört seneler, nice on seneler göreceğiz hep beraber. Hadi Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz olsun.
Abone olmayı Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay.